Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bilgi paylaşacağım. Mutfak lavabomuz en sık kirlenen yerlerden birisidir arkadaşlar. Mutfak çeşmesi, mutfak lavabosu. Yani buradaki bulunan kirler tuvaletteki kirden yüz kat daha fazladır. Bunun için özellikle böyle bir iki günde bir böyle kirlendiğinde güzel bir şekilde temizlemek lazım. Şimdi bu temizlemede biz ne bir sünger kullanacağız, ne bir aşındırıcı bir şey kullanacağız, ne bir tel kullanacağız. Basit bir şekilde hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yöntemle bunu temizleyeceğiz. Belki bilenler bilir, bilmeyenler için de yeni bir bilgi olur. Arkadaşlar bunu ne yapıyoruz? Piyasada satılan cif deniyor buna. Cif ve benzeri yüzey temizleyiciler var mutfak için. Veyahut da hani bildiğiniz markalardan hangisi ise yani cif de, genel olarak cif denildiği için biz buna cif diyoruz. Ee, buna ihtiyacımız var. Bir de buzdolabı poşetine ihtiyacımız var. Şöyle bir tanesini alsak yeter arkadaşlar. Şuradan şöyle kesiyoruz. Şu fazla. Şu bizim işimizi görüyor arkadaşlar. Özellikle öğrenci evlerinde bu çok kirleniyor. Onlar için daha da pratik bir yöntemdir. Öğrenciler artık bunu saatlerce temizlemekten kurtulacaklar. Şimdi ne yapıyoruz? Lavabomuz hafiften ıslaktı zaten genel olarak. Öncelikle bu cifimizi açıyoruz. Şöyle döküyoruz. Şu şekilde. Çok fazla değil. Fazla olmasına gerek yok. Döktük arkadaşlar. Bu işlemi sadece bir sefer yapacağız ve bütün kirlerden kurtulacağız. Evet, şimdi önce bu mutfak bataryamızdan başlıyoruz. Şöyle ovuyoruz. Evet. Bunu bu şekilde ovarak temizlemeye çalışıyoruz. Parlat cilala, parlat cilala yapıyoruz. Bir de buradan yapalım. Evet, bakın şuradan bakın paslar inmeye başladı. Kirler. Şu şekilde genişletelim. Evet, şimdi çeşmemizi temizledik. Sıra geldi lavabomuzun içine. Gene aynı poşeti kullanıyoruz. Bu poşeti yırtılana kadar kullanabiliriz. Herhangi bir sakıncası yok. Şu şekilde bakın daha sürer sürmez eskisiyle arasındaki fark belli oluyor. Görüyorsunuz. Bakın. Bakın.
Evet, güzel bir şekilde böyle ovuyoruz. Bu ovma çok yorucu değil arkadaşlar. Hani böyle yemek tabağını yıkayacak şekilde bir ovma olsa yeterlidir. Tabi inat edip zorlayabilirsiniz de inatçı kirlere karşı. Böyle çok kirli bir lavaboda deneyin arkadaşlar. Farkı inan ki çok göreceksiniz. Vay bu neymiş falan diyeceksiniz. Neden daha önce bilmiyordum diyeceksiniz. Acayip etkili bir yöntem. İçimize sindi, tamam yeter artık dedik. Bu kadar temizlik bize fazla dedikten sonra poşetimiz bakın beyazdı. Bakın ne renge döndü. Poşetimizi buraya atıyoruz. Musluğumuzu açıyoruz. Bakalım sonuçları görelim. Evet. Şöyle açıyorum. Wow. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen de fark etti arkadaşlar. Oysa çok fazla da olmadım. Böyle yeni gibi parlamaya başladı arkadaşlar. Sanki yeni krom çekilmiş gibi. Lavabomuzun içini temizleyelim. Bakın. Hiç kendimizi yormadan basitçe bir temizlik yaptık. Yani bu kadar. Başka bir şey yok. Evet, şimdi sular çekilsin, bir bakalım gerçek temizlik neymiş. Ne kadar fark etmiş. Hep beraber görelim. Şurada biraz da köpük var. Bunlar da gitsin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz eskisiyle yenisi arasındaki fark. Bayağı etkili bir temizlik. Kolay bir temizlik. Umarım beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.